Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Hapiste olan Mehdi'yi bekleyen tehlikeler ne? Zeynep Mehdi'yi kurtarabilecek mi? Barış Zeynep'in yalan söylediğini öğreniyor mu? Barış'tan gelen sürpriz teklif ne olacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Mehdi için kendini tehlikeye atan Zeynep'in bu tavrını doğru buluyor musunuz? Yorumlarınızı bize yazın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. Barış ne kadar şüphe ederse etsin Zeynep'in Mehdi'yi savunduğunu öğrenememişti. Fakat Zeynep bu sırrını uzun saklayamayacak çünkü Barış Savaş'ın odasındaki evrakları görünce her şeyi anlayacak. Büyük hayal kırıklığı yaşayan Barış öncelikle hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranacak. Zeynep'in kendisine her şeyi anlatmasını bekleyecek. Bu arada Zeynep, Mehdi'yi kurtarabilmek için kendini tehlikelere atmaya devam edecek. Fakat yaralı olan Bekir'in ölümü her şeyi mahvedecek. Artık Mehdi'nin hapisten çıkması daha da zorlaşacak. Öte yandan cezaevindeki düşmanları da boş durmayacak. Mehdi için tüm umutlar tükenirken Barış'tan hiç beklenmeyen bir yardım teklifi gelecek. Bu işin bir an önce kapanması ve Zeynep'in daha fazla tehlikeye atılmaması için Barış'ın da bu davaya dahil olacağını düşünüyorum. Eğer Barış bu şekilde bir tavır alırsa Zeynep'in kalbini tamamen fethedecektir. Peki siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Bizlere yazın. Beğeni ve yorumlarınızla dizimize destek olmayı unutmayın.